O zaman başlıyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Lemonhota bir video atmış. Buyurun izleyelim. Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım. Öleceğim arkadaşlar.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da.
Kıyamet çıkacak. Çok erken attılar. <laughs> Hawk Gaming Chair sunar. Oluyor oğlum. Aleykümselam. Siz ne yapıyorsunuz lan? Cümleten selamun aleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Tek başıma bu oyunda hayatta kalabilecek miyim? Life is Strange'e başlıyoruz. Bu sefer oyunu bitiriyoruz. Herkese iyi seyirler.
He's still a creep. You let Chloe stay away, right?
Oh. Vurdum alt F dört ya. Sikerim, saldırıyorsanız saldırın, sövüyorsanız sövün bana ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Oğlum on saat bizi bir hiç uğruna uğraştık ya. Açarım YouTube her gün küfürlerinizi okurum abi ya. Bu algı editi. Bak bu algı editi. Levines. Ben iki oyunu da bırakmadım. Bu serinin sonu geldi bitti. Bu oyunda devam ediyoruz. Niye algı yönetiyorsunuz? Algı operasyonu bu ya. Ne algısı gerçek? Arkadaşlar oyun devam ediyor hepsi. Seven Days bitti. Bunu atmayalım YouTube'a. Yayın özel seri olsun ya.
Sollu gideceğim.
İhanete uğramışlardı. Ne yapacaklarını biliyorlardı.
Kader onları nereye götürecekti?
Emekleriyle topladıkları her şeyi kullanan o şerefsizleri bir daha görebilecekler miydi?
Neyse ki derileri çalmışlardı.
İntikam.
<laughs> Bunlar da biraz şerefsizdi.
İntikam. İntikam.
<laughs>
<laughs> Bunlar da çakal değildi. Azanasının gözü değildilerdi.
<laughs> Acemi ya. Ben o tuzağa düştüm mü? Ha? <laughs> Ya amına koyayım ya. Neyse oğlum. Burası bizim mekanımız artık. Duble. Duble kapı korumalı. Kardeş korumalı daha ne olsun?
İleride kara orman devam ediyor. Ben açtığım için gidiyorum önden.
Kara orman yanıyor, Odin beni arıyor. <laughs>
<laughs>
Ne alaka buna?
Kültürün <laughs> Kara orman yanıyor.
O din beni arıyor. Devam mısın da onun?
Ben
Aa, troll var önümüzde.
Herkes benden biliyor.
Herkes benden biliyor.
Ben susuzum diyorum.
Ben, susuzum diyorum. Kimse beni duymuyor muydu? Bilmiyor muydu?
Bilmiyorum he.
Oha, kaç tane geçti lan? Sen neler neler diyorsun sen Ganali? O ne demek? Ne dedin amına koyayım? Bu ne, bu ne kapodu? Ne dedi oğlum bu? Ne diyor lan?
Uite kamara şiko temore vaçtarore katara hadi bore geri vaçtarore. Şu kamara riktore vakara.
Gerizekalı. <laughs> Şimdi işte Kotiboto. Kotiboto küfür vakti.
Yine
bin dolarlık şey
yine aynı şekilde gitti.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi. Yeah. Osimhen'e gelsin. Osimhen gitti mi Osimhen şimdi? Kesin gidiyor mu? seksen iki milyon euro falan bir şeyler duydum. Nereye gidiyor? Gidiyor gidiyor arkadaşlar, ben duydum. United veya Juventus. İyi, hayırlı uğurlu olsun. Yanında Icardi'ye oynarız. Futbol yeah. Hadi bakalım, bize diyorlar yapı. Kimmiş yapı? Sikeriz alayını. Ha? Bu yüpe işte. iki bin beş yüz liraya kitabı alınca. Yüpe gir de söyle oğlum. <laughs>
Sanki yakınımızda gibi Johnny.
Geldi abi, geldi.
Hangimiz yerse bırakma. Bırakmıyorum. Devam ediyorum. Beni
Fulya abla ağır dalga geçti bizde ya.
izliyor şu an. Beni izliyor şu an.
Bedo'ya benzeyen adam. <laughs> Bu kim oğlum? <laughs> Dur bunu nasıl açacağım şeyde? Gelin size ekranda açayım direkt ya. Evet, bir, bir var. Benzerlik var. Bir bıyık
Kordi senin saçın uzunken benziyordun bayağı bu arada.
falan mevzusu var. Bir gözlerde bir benzerlik var.
Her şeyin benziyor. Ten rengin benziyor. Saç rengin benziyor. Kulak da benziyor oğlum. Aynısı la.
Bence burnumuz farklı.
Neden?
Aa, arka arkaya bir de. Öyle şerefsizim diyorsun. Hop. Aa. Yarım Anadolu çocuğu be. Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız?
Do you get deja vu?
Ay kıyamam ya.
Aman Allah'ım.
Orada aşağıdan gitseydin yiyecekti seni bu.
Yalnız şimdi Mert kendi tavşanı ölecek. Çok üzücü bir durum.
Evet.
Bence ölmez ya.
O, oğlum abisine vurmaz o abisine.
Her türlü yukarıdan gitmek çok mantıklıymış.
Ben ne yapıyorum
Aa, abisine vurmuyor.
Çocuk o. Geldi götümü ısırdı.
Bayrağını çiziyorum. Bu çocuk bunu nasıl bildi ya? Ben buna inanmıyorum oğlum. Hile falan yapıyor. Bunu nasıl bilebilir ya? Ya salladı oğlum. Bir insan sallasa Cibuti diye yeri mi sallar ya? Cibuti. Sen Cibuti'yi nereden biliyorsun oğlum ya? Senin aklının köşesinde Cibuti bayrağı niye var oğlum? <laughs> Gözlere bak babanın. <laughs> Gözlere bak amına koyayım. Siktir git.
Felix diye tarih kitap var. Bu kitap neymiş? Deep Learning.
Ya Flam o tip ne?
Hepsi var ya.
O hangi?
O ne ya?
O
Bu C C
Kemal Can Parlak. <laughs> Ulan Kemal ya. Tam ki böyle bir anda Kemal'e benzettim. Böyle onda cafcaflı kıyafetleri var ya böyle saçlar falan uzun düzgün.
Bir andırdı.
Bol olsun.
Bu ne?
Öptüm seni şapşu, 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 paşa.
Güzel piyasa ha. Adamlar amına koyayım günde kaç tane böyle video çekiyordur. Ne kadar para vermişti o arkadaş? bin euro mu verdiydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum Gökhan? Yok lan bin euro değildi lan, bir dakika çok abarttım, dur dur. kırk, kırk dolar verdi, kırk kırk. kırk dolar. Pardon pardon çok abarttım. kırk dolar Johnny. Adamlar günde var ya bundan kaç tane çekiyordur? Kaç tane? Güzel piyasa ha.
Şaka değil işte şurup, krizlere girme, beni unuttum. Grup olalım, grup olalım, grup.
I love you. Hey, my man, Ganali. Where are you brother? Ganali.
<laughs> Mua. Bunlar seviyor yalamayı ya. Olayları bu herhalde. Bulu abla hala repo mu oynuyor ya? Abla yeter artık, kabul et. Repo bitti. İlerlenmiyor ya. Valo bitti ya. Ya update gelse ne olur oğlum? Ve şu anda bitti repo ya.
Cuma eş mi almış? Hayır canım, öyle şey olmaz. Cuma, yalnızca sen ve beniz ha. Yalnızca sen ve ben. Başka kimse olmayacak. Ne oldu lan? Benle mi çiftleştin lan? Lan! O işaret neydi? Yeşil yeşil bir şeyler çıkardı. Cuma. Kardeş bak bu adada birbirimize muhtacız derken sen konuyu biraz
Baya baya şimdi bir şey diyeceğim. Adada hayatta kalmaya mı çalışıyor Kordi? Bir tane adamı var. İlerlediği zaman hiçbir şey yok mu? Sadece bir adamı. Olayı ne peki? Adadan çıkamıyor. Challenge abi. End'i öldürene kadar çıkamıyor.
yanlış anlamış olabilirsin.
Neden?
Bir daha ölürsen gaysin. O yüzden iyi ezberle. Bunu yapıyordum bu arada. Bok, bok yere gitti. Bir daha ölürsen gaysin.
Allah beni böyle yarattı.
Eşarbını yanbalama, eşarbını yanbalama.
Clipman.
Ben söyleyeyim sana
Oğlum Ga- aklımda şey var bu ara aslında. Ganalı Gana yemeği yapmayı biliyorsa. Bir gün Ganalı'nın evine gideceğim. Tamam mı? Ganalı bize Gana yemeklerini yapacak. Beraber de yapabiliriz. Gana yemeklerini yapacağız. Ondan sonra Gana yemeklerini yiyeceğiz yayında. Güzel olabilir aslında ha. Bir sürü yemek anlatıp duruyordu bize.
ağlama. Zalim baba dur. Zalim anan bana vermez, zalim anan bana vermez. Oturup da sen ağlama, yüreğimi
Ne bileyim oğlum, anlatıyordu. Bir şey yiyip bir sinek gibi bir şey yakalayıp yakalayıp yiyorlarmış falan. Ne bileyim, getirtebiliyorsa Gana'dan. Yapak yiyek.
sen de ağlama.
Lütfen patron.
Holy moly man.
Yapıyorum bir tane daha.
Tamam.
Bana geliyor, bana geliyor. Görmemiştir inşallah. Görmemiştir inşallah.
<laughs>
Ay. Ay.
Dalga mı geçiyor?
<laughs> Dalga geçiyor ya.
Dalga geçiyor.
Dalga geçiyor ya.
Tamam bir jeneratör yapıyoruz. Oyala abi, oyala, dans et, bir şey yap.
Abi görünmüyor. Ay.
<laughs>
Allah kaçırıyordum ha.
Görmedi mi?
Ya görmez olur mu ya?
Gördü gördü.
Ay. <laughs> Ya.
Şu uzun çalmasın da. Şom ağzımı sikeyim. Şom ağzımı sikeyim. Bu ben. Salise abi dur ya. <laughs> Şom ağzımı sikeyim ya. Ulan bir salise geçmedi salise.
Illuminati'lendik.
Hayda. Hayda. Ulan oyun mu gitti? Bedir'i aralarına aldılar arkadaşlar. Dikkat edin bu saatten sonra Bedir'e. Bu saatten sonra Bedir'e dikkat. Artık onlardan biri.
Ne oluyor oğlum? Ne, ne oldu lan öyle? <laughs> Ne diyor şimdi? Oyun kapandı lan Illuminati'lenip.
Neden?
Hmm, mantıklı. Ama sandığı var.
Ama kutusu var lan. Kutu var. Kutu var, kutu var, kutu var.
Kutu var, kutu var.
G G.
Ne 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 ne.
Kutuyu kullanacağımı mı sandınız? Kord, Kordi o kadar kutuyu almadı da ben üstüne bin alır mıyım? He?
Niye?
Alırsın abi, alırsın.
Almam.
Alırsın abi abi.
Almam.
Alırsın abi.
Alırsın.
Beni toplanıp hep beraber bir odada kıstırıp siz ben yine bunu almam. O kadar net söylüyorum.
Öyle bir şey yaptık alırsın bu arada.
<laughs>
<laughs>
Biraz kötü olur ya.
<laughs> On boynu ne oynadık la? Normalde iki saatte bitiyordu. beş saat mi ne oynadık?
Hani o kadar da değil.
Vay. Akşam olur karanlık kalır. <laughs> Abi ben ebene oldum abi. Senin kardeşin ebene oldu. Ben bunu yapamam. Ben bunu yapamam. Ne oldu ya? Burada kız taklidi yapmaya çalışıyorum da yaparken yapamıyorum işte. <laughs> Hmm, şahane bir şarkı. <laughs> Oğlum sürekli aynı bebe geliyor ya. Oğlum Valorant kadına bak, ne yapıyor lan?
Wow! Ne yaptım?
Wow!
Onlara karşı da kazanamayınca oyunu bilmiyormuşuz gibi hissettiriyor, anladın mı? Aslında biz oyunu biliyormuşuz la.
Gene kazanmaya kazanaman da Osman salıyor.
Allah Allah. Aynen aynen.
Bak bu, bu gizli montajer var. Kanalın ekipte bir tane montajer var. O arkadaşın nickini hala bulamadım ama orada gizli bir montajer var.
Biliyormuşuz la.
Gene kazanmaya kazanaman da Osman salıyor.
Allah Allah. Aynen aynen gel.
Osman ne diyor bu ya? Bir al da eli görsün ya.
Al eli, el, nereye alacak elini? Lan!
Osman her yerde amına koyayım. Bebe Fall Guys'ı gördüğü zaman otomatik spawn oluyor ha.
Osman! Seni alçak puşt! Puşt! Puşt!
Ya zıplasana piç. Sakinim. Bir şey yok. Bir şey yok. Hiçbir sorun yok.
Neden?
Bu şerefsizleri hiç sevmedim. <laughs> Biri kendine miğfer yapmış. Hoca penis.
Bak şunu hiç sevmiyorum, şunu şunu. Vay hoş geldin.
evet, Vay hoş geldin. Let's go.
Merhaba merhaba.
Bak bu iyi.
Bu iyi de.
Bu iyi iyi.
Kadın suya düştü. Teknedekiler gidelim dedi.
Evet, onu ben de fark ettim.
Bunlar sırtımızı nasıl döneceğiz?
Bir dakika bir dakika. Asıl puşt geliyor.
Bak bak. Bence buna gay diyebiliriz bak.
Bacak anatomisi ne lan be?
Yeni keşfettim.
Bu tam bir...
<laughs> Bence buna gay diyebiliriz. Yeni keşfettim. Bence buna gay diyebiliriz bak.
Bacak anatomisi ne lan be?
Yeni keşfettim.
Bu tam bir iki yüzlü. <laughs> Buradan bakıyorum kel.
Tamam, bundan, bundan sonra bunun gibilere diyelim.
Bunun gibileri artık diyeceğiz. Oğlum espri zaten orada. Espriyi silmişsiniz. Bundan sonra bunun gibileri diyeceğiz. Bunun gibileri diyeceğiz.
Bu farklı bir diyardan gibi.
Adamın hası bu hası ya.
Adamın dibi baksana. Balyoz gibi. Aleyküm selam. Maşallah.
Selamun aleyküm ne demek?
O ne demek abi?
Hazırım, bekle ya.
Kuduruk köpek gibi amına koyayım. Kanka ölmüyor. Kanka ölmüyor ya. Ölmüyor ya. Daha ne yapayım ben bu orospu çocuğuna ya? Bu ne amına koyayım ya? Ez, bildiğin eziyet çekiyoruz oğlum. Nasıl yenelim biz bunu ya? Minecraft'taki bebek zombi gibi la. Götümü de yiyor götümü. Canavara bak ya. Ağlayacağım, harbi ağlayacağım. Oğlum zombi iki ve bir attı. <laughs> Ya oğlum bu kilise lanetli lanetli. Oğlum hala öldüremiyorum.
on beş canım kaldı yine.
Serhat'ın yüz ifadesi çok merak ettim. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Manist hoş geldin.
Hiçbir şey olmadı. Benim yüzü yüz ifadem hiçbir şey yoktu.
Göstereyim dur. Çok şey açık. <laughs>
Vartolu Saadet'in oturuşu görüyor musun? Tabii oğlum. Vartolu Saadettin oturuşu. Yeah. Ayaklarımı falan görüyor musun kanka?
Aşk adam.
Soğukkanlı. Yeah. <laughs> Soğukkanlı Vartolu Saadettin.
Ya sonu zombiler de geldi Mert.
Kanka her şey var şu an burada.
Daha.
Nereden gidiyoruz?
Beyzi doğru. Tamam aynen. Aman dikkat, çarpınca hasar yer.
Ben çarpmam kanka.
Sen rahat ol Bedir. Bak bak.
Ne yapılması gerek?
Ama bak çarpmadım. Eğimden dolayı öyle oldu.
Hayda.
Neyse ki reflekslerim iyi olduğu için öyle çok da korkmama gerek yok.
One hour later.
Korkudan Q'ya nasıl bastım bilmiyorum ama baltayı fırlatmışım.
Neden?
Yok abi. Bunu Minecraft oynarken biz de ekleyek ya. Koymuşlardır bir şey. Uyanma abi. Dur abi. Uyanalım abi. Şerefsiz altıma sıçtım. Uyanma vakti.
Kaç oldum? kırk.
Vay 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 vay.
Oo,
Doğum günü kutlu olsun ablacığım tekrardan.
İyi ki doğdun Fulya abla.
Harbi şey kırk oldun mu ablala?
Neden?
Söyle neden toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme.
Oh yeah man. Elinize sağlık. Lemonhota güzel olmuş.